Alışkanlık oluyor. İnsanda bir rahat hareket oluyor. İnsanda kendi kendine, evet, hükümlerde kendi kendine kaldırma oluyor. Dolayısıyla sünnetleri terk eden bir kişi zamanla vacipleri de terk ediyor. Onun içindir ki hacı adayı tırnağını dişine takmalı, haccın farzlarını zaten yapıyor, konu vaciplerinde terk edilen, gündeme alınmayan, hayata geçirilmeyen vacipler var. Vacipler sıradan teğet olarak geçiliyor. Yani insanlara bu gerçek, gerçek yönüyle, asıl yönüyle anlatılmıyor. Çok basit kandırmaca, çocuğu avutma, şekerlemesi gibi insanlar anında hemen kandırılıyor ve insanlar da mecbur o kişilere göre ayak uyduruyor. Halbuki insanların elinde her türlü teknoloji imkanları var. Şöyle baksa haccın vacipleri neler, sünnetleri neler, hacdaki edepler nelerdir? Yani bir hacı neye göre hareket etmeli? Şöyle baksa aslında onları bulabilecek, görebilecek. Fakat hacının üzerinde bir hazırcılık var. Hacının üzerinde bir neme lazımcılık veya hacıda tavizkarlık var. Hacı yani görevini, vazifesini daha bilinçli ve şuurlu yapma peşinde değil, ben yaptım oldu, ben gittim dolaştım attım oldu. Yani sadece bu kadarla, fiili bir amelle, zahir bir amelle bu iş olmuyor. Ya ne olacak? Hacı bu işte yani oldukça